Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir sorumuzla karşınızdayım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinin ertelenme sebeplerinden biridir? Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece savaş zamanı ertelenebilir. Onun haricinde başka bir nedenle ertelenemez. Yani bir e, seçim olacaksa e, o seçimin ertelenme sebebi sadece savaş olabilir. Ve bir yıllığına Türkiye Büyük Millet Meclisi erteler. Eğer savaş devam ederse bir yıl, bir yıl, bir yıl şeklinde uzatabilir. Cevabımız A seçeneği. Bir sonraki soruya gelelim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangisinin göreviyle ilgili bir suçtan dolayı Yüce Divan'da yargılanabilir? Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı, T B M M Başkanı, Genelkurmay Başkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı ne yapar? Yüce Divan'da yargılanır. Yani buradaki sorumuzun cevabı ne olacak? E seçeneği olacak. Arkadaşlar peki başka hangileri yargılanabilir? Milletvekilleri unutmayın arkadaşlar. Milletvekilleri yargılanamaz. Milletvekilleri yargılanamaz. Onun haricinde arkadaşlar yine Jandarma Genel Komutanı, Jandarma Genel Komutanı da yargılanamaz. Bunu da unutmayalım. Ee, yargılanacaklar arasında hava, kara, deniz kuvvetleri komutanları yargılanabilir yine. Yine arkadaşlar e, Anayasa Mahkemesi Başkanı ve üyeleri, Danıştay Başkanı ve üyeleri, Yargıtay Başkanı ve üyeleri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, yine arkadaşlar e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, gibi e, devlet erkanında bulunanlar arkadaşlar Yüce Divan'da yargılanır diyoruz.